Merhaba arkadaşlar, ben Emir. O- oyun başlıyor, sonradan anlatırım. O yüzden şu anda konuşamayacağım. Evet, başladı. Şu an çok bir şey anlatamam. Evet, şu anda Bluecraft oyunundayız. Bluecraft Hunger Games'teyiz.
İnek.
Şu anda inekleri kesiyorum gördüğünüz gibi. Ee, tüm inekleri keseceğim. Ee, şimdi biliyorsunuz zaten. Aa, pardon, bilmiyorsunuzdur. Ben Emir. Benim adım Emir. Başka videolarda Canberk arkadaşımız da benimle birlikte olabilir. Ama şu anda onun işi var. Taksim'de şu anda. Protestoların orada. Bu yüzden yanımızda değil arkadaşımız. Evet arkadaşlar, bu arada Emre A K K K diye bir adam var. Ona doğru gidiyorum. Burada oyunun sesi yok. Ben biraz garip geldi bana. Kaç kişi kaldı ya? Ya var ya. Ben gelecek beni kesecek. O yüzden. Hop. Hop. Ve bay bay. Aa. Ve bay bay. Bu kadar be. Bu kadar be. Bu arada Diamond Axe mi Iron Sword mu? Onu size soruyorum. Ben de emin değilim çünkü hiç zor bir soru gibi geldi bana da. Bu arada birisi bana ok attı. Onu keserdim de hiç uğraşamam, şimdi yemek yemem lazım. Şimdi arkamdan gelir falan diye korkuyorum da. Gelsin gelsin o gelsin. Gelmiyor, kaçıyor. Yok ya, şöyle gidiyor. Ben şu anda ona yaklaşıyorum ama öleceğim.
Abi, yani tüm insanlar yazdı.
Oo, adam pro. Abi vurma abi. Abi vurma abi. Oba. Oba, çok güzel vurdum. Oo, oradan da diğeri ok atıyor. Oo, orada fena kişi girdi. Oha, orada fena bir çalışma var şu anda. Ben onların çalışmasına gidersem. Oba. I Q. Aa, öldüremedim. Oba.
O basit göz mü, özü mü kesesiniz? Oha, adamı yazma.
Bitch. Abi videodayım abi. Abi abi abi.
Yanmadan ölüyor.
Of! Ya öldüm ya, al işte. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere.